Merhaba arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili terazi burçlarını ve yükselen burcu terazi olan arkadaşları Mart 2021'de neler bekliyor? Hep birlikte onun açılımını yapıp bakıp göreceğiz. Sevgili terazi burçları güzel gidiyor. Evet. Arkadaşlar, bu ay bazı konuları artık akışına bırakabilirsiniz. Belirleyici kartlarınızla başlıyorum ve şöyle ki, bununla alakalı zaten yapmanız gereken her şeyi yapmışsınız, çalışıp çabalamışsınız. Hatta kafanız gözünüz yarılmış bir şekilde çıkıyor. Yani gerçekten bu konuyla alakalı elinizden ne gelmişse hepsini yapmışsınız. Dilek değneklerinizi arkanıza dikmişsiniz, sırtınızı dayamışsınız. Artık sonuçlarını bekliyorsunuz arkadaşlar. Yani sizden bu kadar, artık bakalım zaman ne getirecek diye sonucunu bekleyeceksiniz. Peki size ne getirecek? Şunu söyleyeyim. Buradaki bu müjdeli haberler, bu değnek sekizlisi bir kere çok güzel gelişmelerin olacağını, gelişmelerin olumlu olacağını, sizin arzu ettiğiniz şekilde dileklerinize, isteklerinize yönelik olacağını gösterir. Müjdeli haberler, gelişmeler, bir takım güzel aşkta da güzel bir takım mevzuları, haberleri, karşılaşmaları, konuşmaları gösterir bu kart sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda şu da bu ay bir takım kazalara, ufak tefek, yani bu evde olabilecek mutfak kazaları da olabilir. Ya da dikkat etmezsiniz, ben bunu böyle bir tutarım, elimi yıkarım tarzında da olur. Hemen büyük düşünmeyin. Ama daha temkinli olun. Daha biraz bu hafta, bu ay daha biraz olaylara, yani daha hızlı hareket etmeyin. Bazı şeyleri gözden kaçırmamaya çalışın. Daha dikkatli olun sevgili arkadaşlar. Peki dengeyi tutturacağınız, evet, maddi olarak zaten burada aile içerisinde bolluğu, bereketi gösteren bir kart çıktı. Bu hem maddi hem manevi huzuru, mutluluğu, neşeyi gösterir. Bir takım kutlamalar da olabilir ve bu ay uzun zamandır bir araya gelmediğiniz aile fertlerinizle ya da sevdiklerinizle bir araya gelebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Çünkü parasal olarak dengeyi tutturacağınızı, herhangi bir sağlık ya da maddi sıkıntınızın olmayacağını, alacağınızı diğer tarafa vereceğinizi sürekli alma verme dengesini sağlamış olarak ama sağlamış olarak geçireceğiniz bir ay olacağını gösterir bu kart. Az önceki kartta bir araya gelmeyi neden söyledim? Çünkü burada yolculuğu gösteren bir kart çıktı arkadaşlar. Uzun zamandır görmediğiniz kişi belki yoldadır ve o kişi yoldan gelecektir. Ya da siz yola gidebilirsiniz. Siz sevdiklerinizle bir araya gelebilirsiniz. Arkadaşlar bu ay anne ile alakalı bir takım mevzular ortaya gelecek. Annenizle daha çok zaman geçirmeniz, ilgilenmeniz gerekebilir. Bazılarımız için de bu kart üçüncü şahıslara dikkat et der. Her açıdan üçüncü şahıslara dikkat et der. Bu ilişkinizdeki üçüncü kişiler olur. İşinizdekiler, sürekli size müdahale etmeye çalışanlar olur. Yeri gelir aile fertlerinden biri olur. Buna dikkatli olun der. Bu ay çünkü biraz fazlaca işinize müdahale etmeye çalışanlar olabilir. Ama fazla sıkıntı yapıyor musunuz? Yapmıyorsunuz çünkü kılıcınızı çekmiş bir şekilde tahtınızda oturuyorsunuz. Yani size karşı işinize karışmak isteyenler olacak olursa da vay onların haline, çünkü onları geri püskürtüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Şaka bir yana tabii ki böyle kavgayla şeyle değil, gayet net bir şekilde keskin net isteklerinizi ve hoşunuza gitmeyen şeyleri dile getirerek yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve güzel haberler de var dedim. Genel olarak da zaten aile içi ve etrafınız, çevrenizde de huzurlu, mutlu, neşeli bir ay geçireceğinizi gösterdi bize kartlar. Sevgili arkadaşlar, bu ayda böyle çıktı. Tabii ki bunun ayrıntılarını haftalık açılımlarımda tek tek ele alıp bakacağız. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın ve hoşça kalın.